Sana benzer, aşk sana benzer. Sen varsın bir tek ömrümde. Aşk sana benzer, aşk sana benzer. Bir tek sen varsın yüreğimde. Gitme ne olursun, gitme ne olursun. Yaşayamam ben sensiz. Esen rüzgarlar aldı seni benden. Ölürüm ben sensizlikten. Kalbim yaralıdır, sensiz yaşamaz bu deli gönlüm. Gitme ne olursun, gitme ne olursun. Sensiz nefes alamam ömrüm. Rüzgarlar aldı seni benden götürdü bir anda. Ben sensiz ne yaparım şimdi? Rüzgarlar aldı seni benden götürdü bir anda. Ben şimdi sensiz ne yaparım? Gitme ne olursun gitme, deli gönlüm sensiz yaşamaz bir ömür boyu. Gitme ne olursun gitme, yapamaz sensiz bu deli sevda. İçerimde yanıyor ateşin kor gibi, sensizlik yaşanmaz. Gitme ne olursun gitme, ömrüm senin olsun. Ben sensiz yaşayamam.